Biraz daha volüm abi.
Turgutlu Güvercin Sevenler Derneği olarak koronavirüsle mücadele eden sağlık çalışanlarımıza destek amaçlı bugün burada tüm Turgutlulu Güvercin Sevenler arkadaşlar olarak toplanmış bulunuyoruz. Allah her zaman yardımcınız olsun inşallah. Destekleriniz de her zaman yanınızda. Koronavirüs de güvercinlerimizle beraber inşallah uçar gider. Sevenler Derneği olarak sağlık çalışanlarımızın yanında olduğumuzu onlara göstermek için, moral vermek için burada bulunuyoruz. Güvercinlerimizle beraber inşallah koronada uçar gider. Herkes normal hayatına döner inşallah. Şimdi kuşlarımızı salacağız inşallah hep beraber. Güvercinlerimizle beraber inşallah uçar gider. Hadi arkadaşlar salıyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Haydi.
Hadi.